Siberin Günlüğü.
Siberin Günlüğü'nden herkese merhaba, ben Murat.
Ben Tuğba, merhaba.
Tuğba, nedir haberin?
Of, çok bomba haberler var bende bu hafta Murat. Hemen hızlıca başlıyorum.
Tamam.
Conti grubunun dağıldığını artık hepimiz duyduk, öğrendik biliyorsun.
Hı hı.
Ee, daha önceden Conti'nin yazışmaları yayınlanmıştı ama işin arka tarafında Türkler de var. Ve çok ilginç bilgilere ulaştım. Şimdi hemen bunları hızlıca paylaşmak istiyorum.
Tamam, harika.
Ee, Conti Ransom grubunu yakın zamanda dağılacağını açıkladı. İşte bundan sonra bu şekilde toplu olarak hareket etmeyeceğiz. İşte farklı grupların içerisine kimi otonom, kimi semi otonom grupların içerisine dağılacağız ve oralarda faaliyetlerimizi sürdüreceğiz dedi. Ee, bunun arkasında aslında şöyle bir durum var. Zamanında biliyorsun yirmi yedi Şubat'ta aslında ilk Conti'nin yazışmalarının ifşa olduğunu öğrenmiştik ve biz de burada kanalımızda e, buraya linki de ekleriz. Duyurmuştuk aslında bizi izleyenlere. E, fakat şöyle de bir durum var.
Hı hı.
Conti'nin aslında bütün operasyonları yönettiği sanal sunuculara da ulaşıldı. Hem de araştıran bir Türk araştırma şirketi, yani Türk bilgi güvenliği araştırmacıları diyelim kabaca. Bir e, Türk güvenlik şirketinin aslında mühendisleri erişiyorlar bu sanal sunucuya aynı zamanda ve burada yapılan incelemede sanal sunucunun Rusya'da host edildiği ve orada bir işte V P S yani Virtual Private Server kiralandığı, hatta içerisinde Türk ve yabancı bazı şirketlerin verilerinin bulunduğu ve bu şirketlerin henüz ifşa edilmediği, yani henüz butona basmamışlar, verileri almışlar, bir kopyasını koymuşlar bu sanal sunuculara.
Hı hı.
Böyle terabayt terabayt bu arada bayağı da büyük bir data geçiyor ele. Ve orada ele geçirdikleri bu datalardan henüz firmaların haberlerinin olmadığı açığa çıkıyor. Bunun yanında yapılan incelemede Karakurt isimli bir başka bir ransom grubunun, e, Karakurt ismi de biliyorsun Türkçe ve büyük ihtimalle bunun arkasında Türk hackerlar var diye varsayıyorum.
Evet.
E, bu grubun da FileZilla gibi e, F T P ortamlarını kullanarak aynı sanal sunucuya dosya yüklediği ortaya çıkıyor. Şimdi Conti'nin son yaptığı açıklamalardan sonra yine e, yabancı ve yerli güvenlik araştırmacıların yayınlarına göre, Bleeping Computer'da var bu detaylar.
Hı.
Bu yapılan araştırmalara göre zaten Conti'nin bazı üyelerinin Türk hack gruplarına, işte Karakurt gibi e, başka hack gruplarına da e, üye oldukları, artık daha küçük hücreler halinde çalışacakları, bunların işte bir bölümün otonom olduğu, bir bölümün semi otonom olduğu söyleniyor. Buradaki otonom, semi otonom tam olarak neye karşılık geliyor? Yani bir liderlik yapısı olmadan herkesin kendi işini bilmesi, birinin e, sızması, bir başkasının bir şey geliştiriyor olması, yani buradaki zararlı yazılım geliştiriyor olması, bir diğerinin pazarlığı yapması gibi herkesin kendi görevini bildiği, görev tanımını bildiği ama belli bir liderlik çatısı altında olmayan diye okuyorum ve yorumluyorum ben buradaki yapıyı. İşte otonom grupların içerisinde bu Karakurt da var yapılan e, araştırma neticesinde çıkan. Bilmiyorum bunun arkasından ne çıkacak. Orada Rusya'da mesela bu söz konusu sanal sunucuyu Ya doğrudan erişimler sağlanmış mesela Conti'nin username parolası ele geçirildikten sonra tabii ki yazışmalardan mütevellit. Türk e, inceleme araştırmacılar da e, girmişler buraya, bakmışlar, her türlü datayı incelemişler, yazışmalara bakmışlar, işte hangi şirketler var bulmuşlar vesaire. Tam da bu Costa Rica haberini de biliyorsun yeni yapmıştık. Costa Rica da bunlardan bir tanesi. Conti'nin yine atakta bulunduğu ve pazarlık ettiği aslında çok da üzülerek vermiştik bu haberi biliyorsun geçtiğimiz hafta.
Evet.
E, Costa Rica atağından hemen sonra dağıldığını açıklaması da çok ilginç. Bununla beraber şunları da öğrendik. E, Conti grubunun e, yayın yaptığı, dışarıya açık olan I P'lerin bulunduğu yönetim panellerinin, admin e, panellerinin kapatıldığı ama dışarıya yayın yapmak için kullandıkları araçların, yani işte bu portal ise veya işte bir web sitesi ise mesela, bunların hala faaliyette olduğu, ha, kullanmıyorlar ve daha da etmiyorlar.
Hı hı.
E, ama admin panellerini falan komple kapatmış vaziyetteler. Bir de bu bilgiye ulaştık. Çok ilginç gelişmeler. Ben takipçisi olalım diyorum. İşin içerisinde Türkler karıştı. E, olay bambaşka bir hal aldı. Sen ne diyeceksin?
Evet, bence de. İşte Türkiye'de de aslında hani bunun bir iyi tarafı, hani şey anlamında söylüyorum, Türkiye'de de siber güvenlik sektörünün gelişmesi anlamında iyi ama tabii aynı zamanda saldırı tarafında da gerçekleştiriyor. Ben şeyi de çok iyi hatırlıyorum Tuğba, iki bin bir yılında, e, Türkiye'de büyük bir ekonomik kriz olmuştu. O zaman da Türkiye'nin siber güvenlik tarafındaki saldırılar vesaireler tarafındaki payı ciddi yükselmişti. Yani ekonomik krizden sadece iyi niyetli insanlar değil, siyah şapkalılar da etkileniyor. Onlar da artık daha fazla saldırı ve daha fazla para kazanmak için uğraşıyorlar.
Bir ekleme yapmak istiyorum e, sevgili Murat. iki bin yirmi ya da yirmi bir olması lazım yanlış hatırlamıyorsam, bir çeyrekte e, şey olmuştu. Biz en fazla ransom alan ülkeler sıralamasında böyle dünyada ilk beşin içerisine girmiştik, hatırlayacaksın pandemi dönemi.
Çok iyi hatırlıyorum. Hı hı.
Evet. Şimdi oradan e, hareketle aslında bunun bununla alakası olabilir mi? Yani bu kadar fazla ransom alıyorsak acaba bu işin arkasında Conti ile birlikte hareket eden Karakurt operasyonu olabilir mi diye de düşünmeden edemiyorum.
Güzel. Niye olmasın? Gayet anlamlı bir bakış açısı bu da Tuğba. Teşekkürler paylaştığın için. Ee, istersen benim habere geçeyim. Ee, ben de kişisel verilerle ilgili bir ilginç haber paylaşacağım ama önce bir araya kısa bir haber, şey vereceğim. İngiliz kanalında, yani İngiltere ile, e, işte Almanya, e, Hollanda arasında Guernsey diye bir ada ülke var. İngiliz ülkeler topluluğuna bağlı. Dolayısıyla onları biz çok fazla kendi ismiyle çok fazla bilmiyoruz. Ama onların da bir kişisel verilerin koruma otoritesi var. Bu otorite demiş ki, kısa haber kısmı burası, son iki ayda çok ciddi artış var veri sızıntısında. Ee, özellikle kişisel verileri içeren. O yüzden bununla ilgili bir şey yapmaya karar vermişler. Hani herkesi uyaralım ve bu konuda daha fazla çalışma talep edelim diye haber vermişler. Artık ülkeler de kendi taraflarından bu açıdan ilgileniyorlar. Bizim Türk Kişisel Verileri Koruma Kanunu'nda ilginç bir haberini paylaşmak istiyorum. Ee, başlığı önce okuyayım, sonra içini anlatacağım. Ee, başlık şu: Veri sorumlusu işveren tarafından eski çalışanı olan ilgili kişinin kurumsal e-posta hesabına aydınlatma yapılmaksızın erişilmesi. Hikaye şu. Şirkette bir çalışan var. Örnek olarak ismini Ali diyelim. Ali şirkette çalışıyor. Sonra şirketten Ali ayrılıyor. Şirket hem Ali çalışırken zaman zaman Ali'nin hesabına erişiyor e-mailine, hem de Ali ayrıldıktan sonra eski e-maillere ve Ali'ye gelen yeni e-maillere erişiyor. Ve bununla ilgili de herhangi bir bilgilendirme vesaire de yapmamış şirket. K V K K bunun üzerine diyor ki, şirket diyor sen hani bunu şey yapıyorsan eğer, bir kişiye bir e-posta veriyorsan ve ben bunu inceleyeceğim vesaire demiyorsan o zaman bu kişiye aittir ve sen bunun içinde arama, bakma, o e-postaları başka kişilere aktarma. Niye olabilir mesela? Ali'nin departmanından Ali gitti, yerine başkası geldi. Ona gelen bir e-postayı işte Veli'ye yollayalım ki Ali'nin başladığı operasyonu Veli devam ettirebilsin gibi konuları yapamazsın diyor ve bunun sonucunda da ilgili şirkete e, ceza bile kesiyor. Yaklaşık iki yüz elli bin T L yanlış hatırlamıyorsam rakam. Bir de burada şöyle bir de bir durum var. E, kullanılan e-posta sistemi Türkiye'de değil, yurt dışından bulut olarak kullanılıyor. Bununla ilgili de bir ceza ya da bir şey yok ama bununla ilgili de bir araştırma, inceleme başlatacağız gibi bir cümle yazmış K V K K. E, dolayısıyla çok ilginç buldum. E, hani kişi çalışırken o kişinin e-postalarına erişmek hakikaten çok, e, hani hiç kimsenin istemeyeceği bir şey olur. Ama kişi ayrıldıktan sonra o kişinin eski işlerle ilgili ya da başka konu her ne olursa olsun bilgilerine erişiliyor olması, eğer şirket tarafından düzgün bir aydınlatma, düzgün bir K V K K politikası yayınlanıp çalışanlara imzalatılmazsa suç haline geliyor. Buna dikkat etmek lazım. Hatta biliyorum ki tüm sibergüvenlik ekipleri de benzerini yapıyorlar. Bir kişi ayrıldıktan sonra o kişinin e-postasına başkasına erişimi açıyorlar. Ee, burada önceden bir yetkilendirme olup olmadığını kontrol etmek lazım.
Murat, çok iyi oldu bu. Ben de böyle bir emsal karar bekliyordum açıkçası. Çok kıymetli bir bilgi.
Hı hı.
Çünkü e, ben ve benim gibi düşünen pek çok insan aslında bunun kişisel veri olduğunu anlatmak konusunda çok ciddi güçlük çekiyoruz.
Doğru.
Ee, özellikle ayrılan çalışanlar için söyleyeceğim. Yani aktif çalışırken e, eskiden, çok eskiden aktif çalışırken özellikle stratejik açıdan kritik pozisyonların maillerinin işte bir başkasına otomatik olarak forward edilmesi gibi böyle eski usul merdiven altı çözümler üretirdi I T ekipleri mecburen. Çünkü emir demiri keser yukarıdan geliyordu. E, bu tabii ki bu kötü alışkanlıklar bitti zaman içerisinde ama hepimiz yaşadık bunları, gözlemledik.
Hı hı.
Bundan yirmi sene öncesinden bahsediyorum tabii ki.
Hı hı.
E, şu anda da şöyle bir durum var. Dediğin doğru, iş sürekli açısından kritik. Burada işten ayrılma adabıyla alakalı bir sıkıntı var bence.
Tabii ki böyle talepler gelebiliyor zaman zaman. Ben de reddediyorum ve şimdiye kadar çalıştığım kurumlarda da birlikte çalıştığım bütün ekipler bu tür talepleri reddettik hep. Kişinin çalışırmış gibi, çalışıyormuş gibi e-mail hesabının açık bırakılması zaten iş mahkemesinde de konu olan bir durum. Yani geçmiş emsal kararlara bakıldığında burada hukukçular da bizi izliyor, dinliyor.
Hı hı. Tabii.
Ee, onlar da zaten önermiyorlar. Kesinlikle kişi işten ayrıldıktan sonra o e-posta hesabının açık kalması ne güvenliğe uyar ne iş kanunu açısından e, muhtelif bir, e, bir konu. Dolayısıyla e, zaten bunu yapmıyoruz. Ama e, geçmişteki X bir tedarikçiyle veya X bir müşteriyle yapılmış bir teklif, bir yazışma vesaireyle alakalı olarak da benim tavsiye ettiğim süreç şu şekilde. Kişinin işten ayrılmadan evvel bu devam eden projeleriyle alakalı olarak bütün yazışmalarını işte bir file folder altına, ortak alana veya yöneticisine forward ederek, yani ileterek bunları aslında işin sürekliliğini sağlaması gerekir. Keza bu şey gibi, yani benim bilgisayarımda bir takım dosyalar var, ben bunları masa üstünde mi tutayım, ortak alanda mı tutayım? Tabii ki ortak alanda tutmam lazım ki bu iş sürdürülebilsin kritik açısından baktığımızda.
Hı hı.
O yüzden diyoruz ki hep işten ayrılma durumlarında işte kişi bilgisayarında kişisel fotoğrafları olduğunu söyleyebilir, işte bordrosu vardır, maaşı vardır, bir iş yeri hekimiyle mailleşmesi vardır, bir sağlık rahatsızlığı vardır. Burada özel nitelikli kişisel veriye kadar giden bir durum var.
Hı hı. Hı hı.
İstediğimiz kadar eğitelim, istediğimiz kadar işe girişte aydınlatalım. Ee, ve hatta bazı şirketlerde bunu zorla rıza almaya çalışanlar var mesela, bunu da anlatayım. Zorlamasam bile, yani kişi kendi kendine tamam arkadaş ben istiyorum bütün maillerime erişilsin benden sonra dese bile, bunu dese bile mümkün değil. Çünkü işçiyle işveren arasındaki ilişkide işçi kuvvetli olan taraf olduğu için denge kaybı söz konusu. Dolayısıyla hukukçular bunu böyle de yorumluyorlar.
Hı hı.
Çok güzel bir emsal karar, hepimizin çok işine yarayacak bir emsal karar, elimizi kuvvetlendirecek bir emsal karar. Özetle burada yapılması gereken şey işten ayrılma adabını bir prosedüre dökerek kurumsal e, hafızaya, kurumsal işleyişe, iş süreçlerine aslında bunu kazandırmak gerekiyor. Nedir bu? İşten ayrılırken kişinin işin sürekliliğini sağlayabilmek adına kritik maillerini, kritik dosyalarını mutlaka ortak alana koyması, önemli ve devam eden projelerle alakalı mailleri yöneticilerine, ekip arkadaşlarına paylaşması ve hatta zaten bu yazışmaları yaparken daha başından C C'de işte ilgili mail grubunu ekleyebilir, yöneticisini ekleyebilir ve böylelikle işin sürekliliğini sağlayabilir.
Çok teşekkürler paylaşımın için. Kapatalım mı?
Tamam, bitirelim bu haftalık bu kadar diyelim.
Herkese iyi haftalar, hoşça kalın.
Hoşça kalın.